Evet. Oğlum bugün buradan can...
Tane yakaladım, 300 tane yakaladım. Bak kanıtı burada. Öyle. Tek tek sayacağız hepsini.
Bak sen kovaladın, şimdi bana vuracak. Ha, gördün mü?
Geliyor geliyor, hadi bakalım. Oh oh oh.
Sen kovaladın oradan bana. <laughs>
Akıyor hayvan, ne yapalım lan?
Otomatik.
Kaçtı mı lan?
Kaçabilir de yani.
Buraya gelene kadar kollar gitti.
Niye lan o kadar yoruyor mu Deniz?
Ne yapıyorsun manyak?
Niye? Söylesene gelip alalım sizi.
Oo, sırada bak, sırada nasıl gülüyor bak. Ağlıyor.
<laughs> Abi sen o kafanı yakalasan sen de gülersin ama.
Eşeğoğlu eşek.
Çek çek çek, iyi çek.
Yarım saattir ölmedi hayvan böyle şey, kuzu gibi.
Dur dur.
Kuzu gibi.
Bana bak. Lan. Ha bunları adam misine sarar lan.
Bırak bakayım. Hem de bir gitmez ben komutan baba.
E ne yapayım? Ne, hangi kamıştan atacağım?
Şunu verir misin canım bana? Hadi canım. İstediğinden at. Dur lan.
Bana bak, koyar kafana ha.
Evet. At tam kafama doğru koy. Şimdi kamışları ver.
Erkan abi.
Niye
Buyur abi.
Bunu mu?
Canlı yayındayız, söyle.
Abi şu can yeleğiyle şu poş.